Kanser tedavisinde son günlerde yer alan ve çok konuşulan tedavilerden biri olan immünoterapi hakkında konuşacağım. İmmünoterapiler son yıllarda kanser tedavisinde birçok alanda kullanılmaya başlandı. İmmünoterapilerin mekanizmasında, etki mekanizmasında tamamen bildiğimiz kemoterapilerin dışında bir etkinlik söz konusudur. İmmünoterapiler vücudumuzda bazı etkiler yaparak kanserle savaşmamızı sağlarlar. Özellikle kanser gelişimi ve yayılımının anlaşılması üzerine immünoterapi tedavileri son yıllarda geliştirilmiştir. Normalde vücudumuzda oluşan kanser hücreleri bizim savunma hücrelerimiz tarafından fark edilip onlar öldürülmektedirler. Her ne sebeple bir kanser oluşumu ve yayılımı söz konusu olduğunda tümör hücresiyle bizim savaşan hücrelerimiz karşılaştığında farklı olarak algılamamaktadırlar. Savaşan hücrelerimiz, bağışıklık hücrelerimiz mevcut tümör hücreleriyle karşılaştıklarında kendi vücut hücremizin normal hücreleri sayıp onun büyümesine, geçip gitmesine izin vermektedirler. Böylelikle hastalık vücutta yayılmaktadır. İşte bu noktada immünoterapi tedavisi devreye girer. Verdiğimiz immünoterapideki ilaçlar gelip tümör hücresinde yapışarak vücudumuzun savaşan hücrelerinin onu yabancı algılamasını sağlamaktadırlar. Böylelikle yabancı olarak algılanan tümör hücreleriyle bir savaş başlar. Bu savaşın sonucunda genellikle e, ilk bir iki ay sürecinde tedavide hastalarımızın şikayetlerinde bir artış olur. Çünkü bütün bağışıklık hücrelerimiz tümör hücrelerine saldırmakla meşguldürler. Ve daha sonrasında ikinci aydan sonra da etkinlik ortaya çıkmaya başlar. Dolayısıyla bu mantaliteyle, bu teoriyle başlayan immünoterapinin gelişimi şu an birçok hastalıkta artık kullanılabilir hale gelmiştir. Ve yüz güldürücü sonuçlar elde etmeye başlamışızdır. Klasik kemoterapilerin etkinliğinden farklı olmasının yanı sıra bir de yan etkileri de yine klasik kemoterapilerden farklıdır. Yan etkilerinin ise çoğu yönetilebilir ve bertaraf edilebilir düzeydedir. Belirgin yan etki olmasa bile görülen yan etkilerin görülme zamanı, sıklığı çok iyi bilinmektedir.
Ve bu yan etkilerin temelinde ise yine vücudumuzun nasıl tümör hücrelerini yabancı algılaması fonksiyonunu görüyorsa bu immünoterapi, aynı zamanda bağırsaklarımıza, cildimize, karaciğere yine yabancı algılama mantığı ile yan etki oluşturulmaktadır. Ve bu yan etkilerin çözümü ilaçlarla hemen kontrol altına alınabilmektedir. Son yıllarda birçok hastalıkta etkinliği olan immünoterapiler artık birçok hastalıkta standart tedaviler olmaya başlamıştır.